Sanayi T V ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Ben Ümit Uçar. Bugün e, Ankara'nın e, önemli ilçelerinden biri olan Polatlı'dayız. Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'ni konuşacağız. E, Polatlı Organize Sanayi Bölgesi Başkanı e, Erol Ünal'la birlikte olacağız. Erol Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
E, Sayın Başkanım, e, Polatlı hem Ankara'ya çok yakın bir ilçe. Aynı zamanda e, merkez ilçe de diyebiliriz esasında, çünkü yakın, yakın önemli bir ilçe, sanayisinin geliştiği bir ilçe. E, siz de e, e, sanayisinin geliş, geliş, gelişen, aynı zamanda tarihsel bir süreci olan da bir ilçe. E, bunu da iyi biliyoruz. E, bununla birlikte e, siz e, Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nin e, başkanlığı yapıyorsunuz. Polatlı nasıl bir yer? Polatlı Organize Sanayi Bölgesi, Polatlı'nın ve Ankara'nın ekonomisinin ne, neresinde yer alıyor? Biraz bunun özelliğini de aslında Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde bize anlatırsanız sevinirim.
Tabii ki efendim. Ee, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum şahsınıza ve Sanayi Dergisi'ne. Polatlı e, sanayi bölgesi çok önemli iki mirasın, bir Gordion Antik Şehri'nin ve Sakarya Meydan Muharebesi'nin e, geçtiği bir yer. E, biz de burada koğuşlanmaktan onur duyuyoruz. E, bölgemiz E doksan karayoluna cepheli. E, yaklaşık üç yüz hektarlık bir alanda kurulduk şu, şu anda. Genişleme alanlarımız da mevcut. E, başka ne sormuştunuz pardon?
E, aynı zamanda Polatlı Organize Sanayi Bölgesi Sayın Başkanım e, hem Polatlı'da önemli bir konuma sahip, Ankara'ya yakın bir ilçesiniz. Çok önemli.
Kesinlikle evet.
Sanayinin geliştiği de bir yer. E, Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nin içerisinde hangi yapılar var, nasıl sektörler var? Bildiğim kadarıyla aslında güzel de bir yeriniz de var. Tam dediğiniz gibi karayolun e, sağ tarafında zannediyorum. Güzel de bir bölge. Genişlemeye de müsait bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle efendim. E, karayolu, demiryolu e, avantajımız var. E, Polatlı Demiryolu'nun geçiş noktalarında kesiştiği bir yer.
Evet.
E, efendime söyleyeyim. Yapılanmamız e, doksan altı yılında yapılandı. Polatlı Organize Sanayi ilk temeli doksan altı yılında atıldı. E, gelin Polatlı bildiğiniz gibi bir tarım, tarım şehriydi eskiden. Yine tarım şehri. Yani tarım konusunda e, ilk ikilerden, Konya'dan sonra ilk ikinci şehirlerimizden bir tanesi. E, bu tarımla birlikte e, sanayiyi de burada koğuşlandırmak e, ve sanayimizin gelişmesini görmek bizim için onur verici bir olay. E, bilindiği gibi Malıköy Sanayi Havzası var. Polatlı'da da iki tane O S B'miz var.
Evet.
Polatlı O S B ve Ticaret Odası O S B. E, bununla birlikte Ankara'yı bir sanayi şehri olmak yönünde elimizden gelen faaliyetleri gösteriyoruz.
Evet. E, başkanım aynı zamanda biraz önce bahsettiğiniz gibi aslında Malıköy e, bölgesinde bulunan organize sanayi havzasının da içine giriyorsunuz. Yani e, yakın bir bölgedesiniz.
Tabii ki.
Aslında çok ciddi bir e, bir e, potansiyel var.
Tabii ki.
E, Sayın Başkanım aynı zamanda e, önemli bir demir yolu hattının üzerindesiniz organize sanayi bölgeniz. E, bunun e, yani bir demir yolunun bir organize sanayi bölgesine yakın olmasının e, önemi nedir?
Evet.
Yani bir organize sanayi bölgesine e, katkıları ne olur sizce?
Mutlaka büyük katkıları var. Çünkü yüksek, yüksek montajlı firmalarımız var bizim.
Hmm.
E, biraz sonra da bahsedeceğimiz gibi mesela bir Şişecam gibi bir firmamız. Efendime söyleyeyim e, yem fabrikalarımız var. İşte doğuya, güneydoğuya birçok bölgeye sevkiyat yapan yem fabrikalarımız var. E, bu tren yolu hattımız, isterseniz kısaca ondan da bahsedeyim, tren yolu hattımızla ilgili.
Tabii tabii tabii. Tabii buyurun.
E, şu anda tren yolu hattımız bölge içinde indirme bindirme istasyonları yapıldı. Sağ olsun e, Devlet Demiryolları bu işi üstlendi. E, bölgemiz içindeki biz e, tahsisleri yaptık. Bedelsiz yerleri tahsis ettik devlet yolu, e, demir yollarına. Fakat bir yıldır falan inşaat yarım kaldı.
Hmm.
E, ödenek ve kamulaştırma ile ilgili biraz sıkıntılar var. Onların aşılması bekleniliyor. Hatta geçen hafta Bakan Bey'le beraber katıldığımız toplantıda ben bunu bahsettim kendilerine. O da bu işten ilgileneceğini söyledi, sözünü verdi. İnşallah bu süreci de en kısa sürede atlatırız ve bölgemizin içine kadar e, demiryolunun inşasını bitirmiş oluruz. E, bundan da tabii faydalanacak e, tesislerimiz çok fazla bizim. E, bir vagon fabrikası inşaatımız var. E, Şişecam var, yem fabrikalarımız var söylediğim gibi.
Hmm.
Bunlar için bir cazibe merkezi olma, olur inşallah o zaman da. E, biz bölgemizde olan şeyleri daha da ön plana çıkarır sistemleri diye düşünüyorum efendim.
Evet. Evet. E, Sayın Başkanım, bölgenizde çok önemli, dünyanın en büyük e, cam fabrikalarından bir tanesi ki yerli bir firma Şişecam'da özellikle yakın bir zamanda bir yatırım yaparak sizin bölgenizi tercih etti. E, zannediyorum demiryolunun bunu, bununla ilgili önemli bir e, şeyi vardır, bir katkısı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani Türkiye'nin merkezinde olmamız ulaşım yönünden, efendim ve demiryolu onlar için cazip hale getiren, onların buraya gelmesini cazip haline getiren şartlardan bir tanesiydi. Ee, geçen hafta ayın ikisinde pardon, ikinci fırını ateşlediler.
Hmm.
T R sekiz denilen Türkiye'deki sekizinci fırını ateşlediler. Günlük yedi yüz elli ton kapasiteli bir fırın bu. Daha önce de dokuz ton kapasiteli, kapasiteli T R yedileri vardı. Yani günlük bin altı yüz elli ton e, cam imalatı yapacak durumda şu anda Şişecam. Yapıyor daha doğrusu yapacak. Efendime söyleyeyim.
Bununla birlikte Türkiye'nin en büyük düzcam tesisi bölgemizde konuşlanmış bulunuyor. Avrupa'nın da sayılı tesislerinden bir tanesi oluyor inşallah.
Evet.
Şişecam bizim gurur kaynağımız. Bütün firmalarımız gurur kaynağımız. Ama Şişecam'ın kurumsal ve büyük ölçüde olması tabii bizi için bir onur meselesi.
Evet. Sayın Başkanım, bölgede Şişecam'ın gelmesiyle birlikte e, istihdam sayınız e, kaça ulaştı acaba? Yani e, şimdi Polatlı'da çok önemli bir ilçe, önemli bir nüfusu da sahip. E, organize sanayi bölgesi istihdam noktasında, ekonomi noktasında Polatlı'ya nasıl bir destek sağlıyor? Nasıl bir katma değer sağlıyor?
Yaklaşık üç yüz kişi falan çalışanı var Şişecam'ın. Son bir ay içinde altmış sekiz kişi civarında yeni personel aldı.
Hmm.
İkinci bantın devreye girmesiyle beraber. Ve bunun da yarısını bayan eleman tahsis etti.
Hmm, çok çok iyi, çok güzel.
Evet, yani bayan eleman aldılar. Bizim bölgemizde, yani bu bölgemizde bayan eleman çalıştıran firma sayısı çok az. Ama Şişecam bunlara bir öncülük yaptı. Bundan sonra ve bayan elemana da ağırlık vereceklerini söylediler. Ee, işte yaklaşık bin iki yüz kişi falan bölgemizde çalışan var. Bunun üç yüz kişisine Şişecam istihdam, istihdam ediyor.
Evet. Başkanım, şimdi tabii e, Şişecam'ın oraya gelmesiyle daha büyük yatırımların da zannediyorum ki tercih noktası olabilirsiniz. E, bu anlamda özellikle büyük yatırımcıların yerle ilgili problemleri var. Yani e, orada e, sizin bölgenizde daha büyük parselli, daha büyük alanlı yerleriniz mevcut mu? Yani e, ileri, ilerideki e, talepleri e, öngörerek bu şekilde yerler planlam planlamanız da var mı acaba?
Evet. Tabii kuruluşundan bugüne bu planlamalar yapılıyor. Bölgemizde beş bin metrekare ile üç yüz altmış bin metrekareye kadar parseller mevcut. Bundan iki sene önce bir üç yüz altmış dönüm yer daha kamulaştırma yaptık ilave alandan. Şu anda da e, kamu yararı kararı aldığımız yedi yüz bin metrekare daha bir yerimiz mevcut. Kamulaştırmadık. Doluluğumuz arttıkça önümüzdeki günlerde e, kamulaştırma babından. Talep olursa orayı da en kısa sürede kamulaştırabiliriz. E, ufak parsellerimiz azaldı elimizde Ümit Bey. Yani şöyle söyleyeyim, doksan bir parselimiz var. Bunun yaklaşık altmış altı tanesini tahsis etmiş durumdayız. yirmi altı firmamız da üretime geçti. Ama talepler doğrultusunda genişleme alanımızı kullanarak bu sayıyı daha da artırabiliriz.
Sayın Başkanım, uluslararası düzeyde yatırımcılarla görüşmeleriniz var mı acaba? Yani özellikle yurt dışından e, bölgede yer almak isteyen firmalar var mı? Bu tür bir görüş, görüşmeniz var mı acaba?
Geçmiş yıllarda oldu, geçmiş günlerde oldu. Birkaç tane firma geldi ama sonuçlanmadı. Mesela en ciddi aldığımız veya olumlu bak raporlar gelen Panasonic firması burada bir koğuşlanmak istedi iki sene önce.
E, bir sürü özel şartlar sunduk, özel imkanlar sunduk. Yani elimizden geleni yaparız, işte arsa bedelinde, şunda bunda ödemeler her türlü kolaylığı yaparız falan diye. İstanbul'da bunların bir yerleri kalmış varmıştı. E, o da herhalde şehrin içinde kalmış. Arsa değeri falan e, bayağı yüksekmiş ve büyüyemiyorlarmış. Onlarla bir görüşmemiz oldu. Hatta Japonlar falan geldi gitti ama sonunda bir şeye bağlanmadı. Bu pandemi süreci falan girdi o sırada büyük bir ihtimalle.
Hmm.
Bir netice alamadık o işten Ümit Bey. Ama şunu söyleyeyim, yabancı firmalarımız var.
Evet. Var.
Mesela bir Mapei gibi, Air Liquide gibi, efendime söyleyeyim. Yani yabancı çalışan firmalarımız veya yabancı ortaklıklı firmalarımız var.
Evet.
İhracat yapan firmalarımız var.
Evet.
Yerli sanayicilerimiz mesela küçük sanayi sitesinde koğuşlanmış ama dar gelmeye başlamış.
Hmm.
Ee, özellikle tarımsal aletler üzerinde faaliyet gösteren sanayicilerimiz belli bir kalıbı açtıktan sonra bu tarafa geliyorlar. Hem e, çeşitliliğini hem üretim kapasitelerini e, artırıyorlar. Yerli sanayicilerimizden de talep oldukça fazla.
Evet. Sayın Başkanım, e, tabii tarımsal aslında bir nevi, bir nevi organize sanayi bölgesinin e, tabii ki birçok farklı alanda sektör var ama e, bölgeniz itibariyle tarıma da önem veriyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. E, özellikle son dönemde e, teknolojinin gelişmesiyle birlikte Tarım dört sıfır gibi konular da konuşulmaya başlandı. Yani sanayi dört sıfıra paralel. Sizin bölgenizin içindeki firmalar özellikle teknoloji gelişme noktasında hangi seviyede? E, yani teknolojik trendleri takip ediyorlar mı ya da üretim bantlarında bunları kullanıyorlar mı?
Mutlaka kullanıyorlar. Çünkü kullanmazlarsa zaten belli bir kalıpta kalıyorlar, büyüyemiyorlar. E, ama Ar-Ge çalışması yapan büyük e, çaplı firmalarımız var ama e, yerel firmalarımız genelde yapma, yanılma, deneme yöntemiyle kendilerini geliştiriyorlar. Veya Avrupalılardan gördükleri teknolojileri gelip burada kendi imkanlarıyla e, günümüze uyarlayarak e, faaliyet gösteriyorlar. Ama çok başarılı firmalarımız var gerçekten, yani tarım mekanizasyonunda e, Türkiye çapında, hatta dünya çapında Türk, e, Türk ülkelerine ihracat yapan özellikle e, firmalarımız var. Onlarla da gurur duyuyoruz Ümit Bey.
Evet. E, Sayın Başkanım, e, Türkiye'de son dönemde özellikle e, firmaların da yerli ve milli üretim noktasında ciddi çalışmalar söz konusu. E, sizin de e, bölgenizde özellikle yerli ve milli üretime sanayicinin bakışı sizce nasıl? Yani onlardan aldığınız geri dönüşler nasıl acaba yerli ve milli üretim noktasında?
Tabii. Zaten bu konuda hükümetimizin e, gösterdiği hassasiyet hepimiz malum. E, gerekli teşvikler olsun, e, destekler olsun, mali olarak, teknik olarak destekler, sağ olsun hükümetimiz bu destekleri veriyor. E, sanayicimiz de e, Türk milleti şunu gördü Ümit Bey.
Bir şeyi kendin yapamıyorsan, başkasına bağımlıysan bir gün geliyor bu senin elin ayağına dolanıyor.
Evet.
Millet bunu fark etti. Devletimiz fark etti. Yatırımcımız fark etti. Böyle olunca da ister istemez e, devletimizden verdiği teşviklerle, e, hibelerle, yani şeylerle üreticimiz bir şeyler yapmak zorunda olduğunu, yabancılarla rekabet yapabilmek için kendi branşlarında güçlenmek zorunda olduğunu hissetti ve e, kendi kapasitelerini artırdılar.
Evet. Ee, Sayın Başkanım, tabii sanayicilerin en büyük problemlerinden bir tanesi enerji problemi. Malum çok uzun yıllardır devam ediyor. Son dönemde de e, bu özellikle pandemi noktasında da e, bu enerji konusu gündeme gelmeye başladı. Geçen Sayın Bakanımızın katıldığı toplantıda da T İ H ile ilgili bir durum da söz konusuydu. Enerjiyle ilgili. Ee, sizin bu enerjiye bakış açınız nasıl? Enerjiyle ilgili özellikle sanayi bölgesinin içerisinde, organize sanayi bölgesinde yaptığınız çalışmalar var mı? Ee, güneş enerji sistemleri ya da yenilenebilir enerji noktasında ya da firmaların kendi işlerinde uyguladıkları e, durumlar söz konusu mu? Enerjiye nasıl bakıyorsunuz? Yani sanayiye enerji ucuza veya, veyahut da belki çok ileri gidersek e, ücretsiz verilmesi Türkiye'nin ekonomi noktasında büyük sıçrama yaratır mı sizce?
Vallahi biz bedavadan vazgeçtik. Bedava, <laughs> bedava biraz şey olur da Ümit Bey. Ee, ama tabii ki üretim tesislerine, yani sanayilerimize elektrik e, de daha büyük sübvansiyonların uygulanması gerektiği yönünde hemfikirim. E, çünkü artık rekabet maliyetle oluyor.
Evet.
Hem iç piyasada hem yurt dışı piyasalarda. İş gücü, enerji, navlun, nakliye bilmem bunların hepsi maliyetin içine giren şeyler. Ki sanayicinin de en büyük girdilerinden bir tanesi elektrik ve doğalgaz.
Evet.
Bunun için e, elektrikte bak yenilenebilir elektriğe de dönüyoruz. Yani oranımız bayağı arttı. Ülke çapında büyük çalışmalar var. Bireysel çalışmalar var. Hükümetimizin yaptığı çalışmalar var. Yani bu elektrik maliyetlerinin özellikle sanayicide büyük rol olduğu için sanayiye biraz daha teşviklerin verilmesi lazım. Sübvansiyonların verilmesi lazım. Üretimle ilgili de şu anda bir tane firmamız yeni daha bu ay çatı paneli kurdular. Ee, kendi elektrik, yani elektrik üretimine başladılar. Bir firmamız da kendisi müracaat etti. Bizim de kendimiz e, bununla ilgili çalışmalarımız ve görüşmelerimiz var. İnşallah kendi e, panel e, sistemimizi kurup kendi elektriğimizi kendimiz üretmeyi düşünüyoruz.
Evet. Evet.
İmkanlarımız dahilinde, bütçemiz dahilinde biz çok biz çok büyük bütçesi olan bir organize değiliz Ümit Bey.
Evet. Evet.
Yani yavaş yavaş öncelik sırasına göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda bir arıtma yatırımına başladık bu sene. Yüzde sekseni, seksen beşi bitmiş durumda. İnşallah yılbaşına doğru e, faaliyete getireceğiz. Yaklaşık on bir on bir buçuk milyonluk bir yatırım.
Ondan sonra bir cami inşaatına başladık. Camimiz yoktu. Yani ufak bir depodan bozma bir mescitte e, faaliyet gösteriyordu. Camimizin de yüzde sekseni e, tamamlanmış durumda. E, bölgemizle ilgili asfaltlama çalışmalarımız yapıldı. Yeni arıtma yerinin yolları yapıldı. Şu anda Büyükşehir Belediyesi sağ olsun çalışmalar başladı, orayı yapıyor. Yani sırasıyla bütçemiz imkanları dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama e, elektrik, güneş paneli sistemi de ilk önceliğimiz olan konulardan bir tanesi.
Evet. Sayın Başkanım, e, pandemi noktasında özellikle e, ihracatın ne kadar önemli olduğunu çok anladık. E, çok da farkına da vardık. E, bir, bir nevi e, dijital e, webinarlar, e, dijital görüşme, yani şu an bizim yaptığımız gibi görüşmeler söz konusu oldu. Sanayicinin, özellikle bölgedeki sanayicinin ihracata bakış açısı nasıl sizce? E, bu yeni normalde e, ihracatı işte bavulumuzu alıp ya da çantamızı alıp işte Avrupa'ya gitmektense e, bu şekilde daha mı karlı ve daha mı doğru? E, sanayici bu süreçten sonra ihracatı nasıl yapacak acaba sizce?
Vallahi ihracat, yani bütün sanayicilerin bir defa ihracat yapması gerekiyor. Belli bir büyüklüğü geçen firmalar en azından üretiminin belli bir bölümünü ihracat yapmasa o firmanın ayakta kalması çok zor.
Evet.
Çünkü iç piyasalar sürekli değişkenlik gösteriyor. Dış piyasalar da gösteriyor ama en azından sanayicimiz e, işte orası açıldığı zaman oradan buraya takviye ediyor. Burada açıldığı zaman o, buradan oraya takviye ediyor. Mutlaka belli bir üretiminin belli bir miktarını e, ihracat yapmak zorunda ve yapıyorlar.
Evet.
Bu süreç tabii sıkıntılı bir süreç yaşadık pandemiden dolayı. Mesela imalatçılarımız en büyük yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi ham madde tedariki veya yarı mamul tedariki. E, pandemiden dolayı birçok e, sektör düzenli çalışamadı. Sıkıntılar oldu, kapalı kaldı, üretimi azaldı falan. Bu da e, üretim sürecini etkiledi. Kapasitelerini düşürdü falan. Gerçi bölgemizde biz e, pandemi döneminde hiçbir fabrikamız kapanmadı. Çok büyük bir sıkıntı çekmedik. Yani üretim açısından gerekli izinleri verdik. Sağ olsun kaymakamlığımız, valiliğimiz bu yetkileri verdi bize. E, ama ne de olsa zincirleme olarak iç piyasadaki, dış piyasadaki tıkanıklık hepimizi etkiledi.
Etkiliyor. Evet. Evet.
Bundan sonraki süreçte de ihracat nasıl olur? Artık teknoloji gelişti Ümit Bey. İlla ki ihracat yapmak için biraz önce sizin söylediğiniz gibi bavulu sırtınıza takıp gitmenize gerek yok. Efendim mesela bu artık teknoloji denilen bir şey var. E, dijital ortamda, sosyal ortamda görüşerek bu işler gayet kolay hallediliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Sayın Başkanım, pandemi başında, başladığı andan itibaren Sanayi Bakanlığı ve devletimiz özellikle sanayiye çok sanayiciye önemli teşvik destekler vermeye çalıştı. Ancak bizim gördüğümüz kadarıyla aslında pandeminin e, belirli bir e, tarih aralığında biteceğiydi ve ona göre aslında teşvik, teşvikler verildi ama son dönemde anlıyoruz ki bu pandemi kolay kolay bitmeyecek. Ancak verilen teşviklerin geri ödemeleri var söz konusu. E, bu konuda özellikle sanayici tarafından da e, hem teşviklerin farklı konu arttırılması, aynı zamanda da e, taksitin ötelendirilmesi konusunda talep ve istekler var. Siz bu konuda ne, ne düşünüyorsunuz acaba?
Valla bu konuda bize de çok e, görüşmelerimizde, ikili sohbetlerimizde e, bu tip e, talepler bize de geliyor. E, tabii sıkıntılı bir dönem geçti. Sağ olsun hükümetimiz o dönemde rahatlatıcı tedbirler aldı. İşte düşük faizli krediler, altı ay ödemesiz krediler, işte ondan sonra falan gibisinden bu sanayicimizi geçici bir süre rahatlattı. Ama bu süreç dediğiniz gibi kısa bir sürede olacak, yani altı ayda olacak bir şey diye belki o gün için öyle düşünüldü, bilmiyorum. Ama altı ayda, sekiz ayda, on iki ayda olacak bir şey değil. Bunun yap-, e, vadelenmesinin daha uzun olması yönünde talepler var yatırımcılarımızdan. E, bununla ilgili de inşallah e, hükümetimiz bir çalışma yapıyordur. E, rahatlatıcı tedbirler alır diye tahmin ediyorum. Ama sanayicimizin böyle bir talebi var efendim.
Evet. Sayın Başkanım, son olarak organize sanayi bölgemizin e, sonraki dönemlerde hazırlamaya çalıştığınız projeleriniz var mı? E, biraz önce bahsettiğiniz e, arıtma tesisi, cami inşaatı, asfaltlama var ama bunun dışında önümüzdeki dönemde planladığınız projeler var mı acaba?
Vallahi önümüzdeki dönemlerde şöyle biraz önce bahsettiğim gibi elektrikle ilgili projemiz var ilk yapımızda. E, bölgemizde işte asfaltlarımız büyük bir kesimi yapıldı ama yapılmayan yerlerin yapılması var. Kaldırım düzenlemelerimiz var. Kaldırım çalışmalarına başlayamadık. Yollarımızı yaptık. Kaldırımlarımız çok hoş değil. Ondan sonra e, onlar var şu süreçte yapacağımız. Şu elimizdeki yarım işlerimizi bitirelim. İnşallah bundan süreçte, bundan sonraki süreçte de çok güzel işler yapacağımız ve başaracağımıza inanıyorum.
Evet. Sayın Başkanım, teşekkür ederim katıldığınız için yayınımıza. E, Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'ni önümüzdeki dönemde daha güzel işler, e, daha büyük e, firmaların da katılacağı e, bir organize sanayi olarak ben hayal ediyorum. Özellikle e, esasında bir bölgedeki arsa arsaları e, ona göre e, dizayn etmeniz çok önemli.
İnşallah.
E, uluslararası yatırımcıların da e, göz bebeği olduğunuzu da biz biliyoruz. E, ben tekrar yayınıza katıldığınız için teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Bütün yatırımcıları bölgemize bekliyoruz. Polatlı Türkiye'nin kalbinde. Bütün Yolları, demir yollarıyla her şeye uygun bir yerde ve arsa fiyatlarımız da çevreye bakarak çok uygun bir şekilde ciddi yatırımcılar geldiğinde her türlü önlerine düşüp her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Bütün yatırımcılarımızı, yatırımcıları bekliyoruz sayenizde efendim.
Evet, teşekkür ederim. Evet, bugün, bugün Ankara'nın önemli ilçelerinden biri olan Polatlı'daydık.
Ben teşekkür ediyorum.
Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'ni konuştuk. Ee, Polatlı O S B Başkanı Erol Ünal'ın da dediği gibi e, Türkiye'nin kalbi, e, yatırımcısını bekleyen her türlü e, desteği sağlamayı e, e, öne süren bir yönetim anlayışıyla birlikte e, yatırımcısını bekleyen Organize Sanayi Bölgesi. E, ben katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. İyi günler.